Kahramanmaraş Organize Sanayi Bölgemiz daha çok çelik mutfak eşyalarının üretildiği bir organize sanayi bölgemiz ve ciddi manada da enerjiye ihtiyacı var. Ve oradaki sanayicilerimiz de gerçekten bu manada çok çaba sarf ediyor. Ciddi bir GES kurulum gücüne de sahip Kahramanmaraş Organize Sanayi Bölgesi. 2023 yılı verilerine göre de 471 milyon kW bir elektrik ve enerji tüketimi olmuş Kahramanmaraş Organize Sanayi Bölgemizin. 202 bin adet mesela paneli var, güneş paneli. 82.1 megawatta kurulu güce sahip. Ya bu şunu gösteriyor. Bugün biz Kahramanmaraş sanayicileri olarak diğer 6 organize sanayi bölgemizde dikkate aldığımızda bizim ciddi bir enerji tüketimimiz var. Kahramanmaraş Organize Sanayi Bölgemizde 70 adet sanayi tesisi var. Toplam 90 adet, 98 adet de sanayi parseli mevcut ve 12 bin kişilik bir istihdamı da mevcut aynı zamanda. İnşallah diğer organize sanayi bölgelerimizdeki bu yatırımlar ve bu istihdamlar tabii ki depremden önceki hale zaman içerisinde yaklaşacak. Biz bu yıl sonu itibariyle biliyorsunuz ki Kahramanmaraş 2022 yılında 1.4 milyar, 1,5 milyar dolara yakın bir ihracat gerçekleştirmişti. Bu senenin sonunda da inşallah 1.1 milyar dolar seviyesinde gibi bir ihracatımızla kapatmış olacağız. Tekrar o eski gücümüze doğru yavaş yavaş hızlanarak devam ediyoruz. Artık yeşil enerji, karbon ayak izi dünyada çok büyük önem arz etmekte. Biz de günü geldiğinde buna da hazır olmak zorundayız Kahramanmaraş sanayicileri olarak. Bu konuyla da ilgili bizim de çok büyük bir GES enerji sahası ile alakalı çalışmamız var. Kahramanmaraş Organize Sanayi Bölgemiz tabii çelik mutfak eşyaları noktasında birçok ülkeye ihracat yapıyor. Bunların başında İtalya, yine Mısır. Mısır tabii Afrika'nın bir açılan kapısı ve ciddi manada da Mısır'a bizim ihracatımız var. Çelik mutfak eşyaları sektörü bizim tekstilden sonra Kahramanmaraş'ın en önemli lokomotif sektörlerinden bir tanesi. Türkiye'nin esas gücü bence güneş enerjisi, çünkü o konuda bizim ciddi sonsuz da bir kaynağımız var. Biz gücümüzü güneşten almaya devam edeceğiz.
Çatımızda bizim 4965 tane panelimiz var. 1500 kW gücünde bir enerji bu. Fabrikamızın da işte %80'ini elektrik enerjisini karşılamaktadır. Bu da takdir edersiniz ki maliyetlerimize yansıyor. Bizim için bir avantaj oluyor. GES güneş enerjisi panellerinden ürettiğimiz elektrik enerjisiyle burada yaptığımız ürünleri Mısır başta olmak üzere birkaç farklı ülkeye ihracatını yapıyoruz.